Vardı.
Tabii abi. Çok güzel yalıları olan insanlar vardı Boğaziçi.
Evet.
Abi yeller esiyor yerinde.
Neymiş de bir Kanal İstanbul çıkarmışlar. Kanal İstanbul ne lan? Irmak gibi bir şey.
İşte Boğaziçi'nin adını, adını Kanal İstanbul yapıyorlar.
He.
Yani eski adı Boğaziçi.
Evet.
İstanbul Boğazı.
İstanbul Boğazı.
Heye eski adı İstanbul Boğazı. Şimdi Kanal Boğazı olmuş. Kanal. Yani Kanal İstanbul.
Irmak gibi bir şey yani. Kanal.
Nehir.
Nehir, nehir, he.
Adı yani nehir konmuş. Yani Nehir İstanbul.
Olmaz ki ya. Öyle olur mu? O Boğaziçi'nin kenarında bak çok değerli insanlar oturuyordu. Önemli insanlar yani.
Hayır şimdi o değerli insanlar Darıca'da varlar.
He.
İnsanlar var yine. Ee, çok güzel deniz manzaralı villa mahallesi. Darıca.
Darıca, he.
Yani Darıca villa mahallesi yapmışlar.
Darıca nerenin?
Deniz manzaralı.
Yalova. Yalova'da mı?
Hayır hayır.
Kocaeli'de.
Tuzla'nın hemen yanında İstanbul.
Ko Kocaeli'de he.
Hayır hayır Tuzla.
Tuzla.
Ya Pendik, Pendik, Tuzla, Darıca.
E, he.
Yani orada üç kardeş, son durak.
Anladım.
Yani son durak üç kardeşler bunlar. Pendik, Tuzla, Darıca.
He.
Darıca yani deniz manzaralı villalar olmuş.
Anladım. Bu yukarıda eee, Sakarya'ya Sakarya'ya gidince bu Karaburun var. Orada güzel Karadeniz'de. Karaburun.
Evet.
Orada güzel. Bir de İstanbul'un yukarısında Kilyos var. Kilyos.
Abi eskiden de camilerin suyu oradan gelirdi.
Hı. He.
Tankerle.
He.
Tankerle de hani depolar dolar.
Anladım.
Eski İstanbul'da her zaman camilerin suyu vardı. Yani çok güzel bir su tankları var.
He.
Ee, tır kamyonuyla geliyor, dolduruluyor. Yani Kandıra'dan geliyor, Kandıra barajından.
Kandıra'dan. He.
İyi. Burun değil, e, Kandıra barajından geliyor.
He.
Tır kamyonuyla.
Anladım.